Sizlerle birlikte Minecraft şehir yapıyorum. 12, 11. bölüm çekiyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte AVM'yi genişletiyoruz. Bakın buradan böyle merdiven vardı ya, bakın buraya böyle bir şey yaptım. Burayı kırdım. Buradan böyle üst kata geçilecek. Ve buraya da böyle azıcık küçük bir yer yapacağım böyle. İçine böyle çiçekçi yapacağım, balıkçı, pardon, içine çiçekçi yapacağım. Kedisi böyle evcil bir kedi satan yer olacak. Evcil bir köpek, papağan, kuş falan satan yer olacak. Çiçekçi falan yapacağım. O şekil planlıyorum. Şöyle hemen yapalım buraları. Sonra da burayı bitirdikten sonra arkadaşlar şuraya azıcık evler falan koyacağım küçük. Sonra buraya yol çekeceğim. Ben burayı yapayım, ondan sonra videoyu açacağım arkadaşlar.
Bugün de orada tamam mı?
<coughs> Arkadaşlar bu arada
Tamam mı?
AVM'mizin üst katını da bitirdim.
Eğlenceli.
Bakın buradan geliyorsunuz. Böyle çıkıyorsunuz. Lan bir yeri unuttum. Buranın üstünü kapatmayı unuttum. Arkadaşlar üstünü kapatmayı unutmuşum ya.
Abla inan ne yaptım? Evet ben bugün cumartesi akşam kalktım.
Ben nasıl üstü kapatmayı unutabilirim?
Ya o bir tane kız vardı, o bana sürme falan bir şeyler çekti. Ne oldu?
AVM'miz böyle bakın.
Dün biraz alkollüydüm.
Buradan böyle çıktınız.
Bu böyle
Sonra buradan geçiyorsunuz bakın.
böyle
Tavanı camlı yaptım bu şekilde. Ortası siyah cam bu şekilde AVM'mizin üst katı. AVM kaç katta oldu lan, sayacağım. Şu an çok merak ediyorum AVM kaç katta olduğunu. Şimdi 1 2 3
Yok yani ben tavuk helvayı İşte ben de onu söyledim. Zaten sizin yayınınızda ben yayıncı diye ortalığı karıştırmayalım diye.
4 katlı AVM. Buraya akvaryum yapacağım bir tane, böyle balık satın almak isteyenler için.
Ya zaten kafası bayağı güzeldi hani. O da Ankara'daydı.
Balıklar. Heh.
Üniversitede bile yok bildiğin gibi. O. Evet, hatta bir saniye. Bir saniye.
Çok da büyük yer yapmayalım. Burada böyle balık satın almak için.
Acaba ne zaman ölecekler?
E yani çok bir şey yapamaz. Ama yine siz bilirsiniz. O da ben bilmiyorum, bilmiyorum dedi.
Ha, öldü biri. Diğeri de öldü. Demek ki böyle ölüyorlarmış.
Yok, bu da bilmiyordu. Bu hiç yazmıyordu ama sadece izliyordu, gülüp gülüp gülüyordu. Ben söyledim, dedim sen niye gülüp gülüp çıkıyorsun? Ben dedim bütün yayınları geziyorum, hani kaos olan yerleri arıyorum. Sen siz yapınca ben de diye.
Bundan 5 4 tane koyacağım. 1 2 3 4.
Herkes ben de dedim. Evet.
Bunlardan sayısız koyacağım.
Evet.
Böyle akvaryumumuz. Lan öldürüyorlar. Balıklar öldü mü direkt öldürdüler mi lan?
Kapının ortasına bir tane LGS yapıştırayım isterseniz. Evet, orada güzel.
Aman koyayım.
Açmalı değilsin Yaşar.
Akvaryumumuz böyle. Şimdi arkadaşlar cins kedi almak isteyenler için kedi yeri yapacağım. Bu evci mi? Evci. Evci bir tane kedi çağıracağız.
Kazım abinin radarlar açık, o da benim gibi.
Şuraya da şöyle cins cins kediler olacak. Kusura bakmayın, hapşurdum. Bir. Oğlum bu kedi cins kediye benzemiyor.
Ben bakıyorum gelene gidene ya.
Böyle güzel van gözlü, yani van gözlü yani van kedileri falan olacak British. Bak sen nasıl bir yavrusun oğlum, böyle benekli benekli cins kedi mi olurmuş? Siyah kötü renk. O van kedisi. Güzel.
Şu hariç hepsi güzel.
Cumali'ye
Tamam, bu kedi birkaç tane daha ekleyeyim. Tamam, oldu.
Cumali'ye.
Çok güzel kediler. Oğlum balıkların çoğu ölüyorlar. Yoksa şu hayvanlar mı öldürüyor? Başka ne satabilir? Bu katta başka ne satılabilir? Tablo satılabilir aslında. Şöyle tablolar. Tablo satılsın. Başka. Bu köpeklerin neyse, köpeğe boş ver. Köpek satılması kötü. Başka ne satılabilir? Olta satılsa aslında. Ama yok ya. Ama başka aklıma hiçbir şey gelmiyor satılacak. Halı satılsın ya. Aynen. Halılar. Aslında şöyle kırmızı bir tane güzel halı. Beyaz güzel bir halı. Peki ya şöyle bir halı nasıl? Yok ya, yanlış yaptım. Hayır. Şöyle bir halı yaptım bir de. Şöyle bir kilim. Yok. Şöyle bir kilim. Halıcı da var. Başka ne satılabilir? Zırhçı. Yok. At zırhı.
Zaten
Ama at zırhı da saçma. Arkadaşlar vallahi başka da satılacak. Başka da satılacak bir şey yok. Yağmur başlamış. Zaten başka ne satılabilir ki? Köpek mi satsak?
Aklıma çok güzel bir şey geldi arkadaşlar. Bu kat bitti. Bu kat böyleydi. Evcil hayvanların daha çok olduğu yerde. Bir de şuraya bir şey daha böyle arı kovanı.
Hala.
Yok ya, arı kovanı neymiş? Kaktüs satılsın böyle çiçek. Aynen çiçek satılsın. Saksı nerede lan? Şuradan hemen saksı alalım ya, bir saat arayamayak. Süsmeli saksı ne acaba? Deneyeceğim bir.
Ha.
Bu ne lan böyle?
Bizim taraflar güzel. Biz de dönelim. Ha.
Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilmediğim için kırdım. Burada kaktüsler satılsın.
Bizim çıkmamız var ya.
AVM'miz zaten bu kadardı. Daha da bir şey yapmayalım. Ama aklımda güzel bir şey vardı. Onu nasıl yapacağım ya? Arkadaşlar ne yapacaktım biliyor musunuz? Böyle yerin AVM'nin altına böyle akvaryum yapacaktım kocaman.
Ben de İstanbul'da.
İçine böyle balıklar koyacaktım. Yunus balığı falan, büyük yunus balığı falan koyacaktım da. Ama öyle bir şey yapamayız çünkü bakın. Aşağı düşüyoruz hemen. Öyle bir şey yapamayız.
Ne bileyim.
AVM'mizi de genişlettik. Şey yapayım ya o zaman.
Şuraya Yunus şöhreti yapayım. Yunus şöhreti yani akvaryum yapacağım. Böyle içinde balık akvaryum olacak.
Bunun benimle alakası yok. Savcılar mı dedim onun için?
Güzel bir akvaryum yapmaya çalışacağım.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Ama yapamayayım ya. Çok zaman gerek, çok da zamanım yok. Bu AVM çok güzel ama. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bugün zaten 10. bölümde de demiştim. AVM'yi büyüteceğim demiştim. Gördüğünüz gibi AVM'yi daha çok büyüttük. Belki günler geçtikçe AVM'yi büyütebilirim. Belki bir bakarsınız Metro Mall'den büyük olur. Halı sahamız da burada duruyor. Bir ara ben buraya stat yapacaktım. Çok uğraştırır diye vazgeçip halı saha yaptıydım geri.
Yok, o senin kendi yayının olduğu için sana geliyor.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Son kez eski evime bakıyorum. Vay oğlum, evime bir girmek istiyorum. Vay be. <coughs> Bu evde az mı şey yaptık be. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Videoyu bari videoyu evde bitireyim. Şöyle bir şey yapacağım ya.
Yok. E yaptın. Doğru değil mi Kasım abi?
Vay be. Güzel bir çardak yapacağım.
Arada arkadaşlar çardan nasıl yapıldığını bilmeyenler varsa çardak yapacağım da. Unutmuş olabilirim. Tam aklımda olmayabilir. Çünkü çok önceden güzel bir çardak yapmıştım. Burada dediğim gibi önceden. Nereye yapabilirim ki ama burada yer yok. Burada şöyle normal banklar yapayım da oturmalık böyle. Şuraya çardak yapacağım ya. Buraya bir tane çardak yapacağım. Artık birazdan ararım vallahi, kusura bakmasın. Şöyle açayım. Benim mal bir arkadaşım aradı arkadaşlar. Devam edelim videomuza. Çardak dur ya. Çardak dediğin böyle olur bro. Arkadaşlar bu arada çardağın daha güzelini yapabiliyordum da. <coughs> Unuttuğum için en fazla bu kadar yapabildim. Daha güzel çardak yapabiliyordum. Videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Eve gideyim öyle sonlandırayım ya. Ev şuradaydı. İyi, hadi görüşürüz arkadaşlar. Lan. Heh.